Evet değerli dostlar, canlar, hep böyle başlıyorum biliyorsunuz. Ülkemin güzel insanları, yine bir çekimde beraberiz. Bugün yansıda görüyorsunuz tabii, hepiniz görüyorsunuz. Bugün atları ele alacağız. Şu ana kadar kedi, köpek, kanatlı, biraz bal bahsettik. Bugün de ne yapacağız? Atları anlatacağız. Özellikle at sahibi olanlar, yarış atı olanlar ya da hobi amaçlı atı besleyenler. Sanırım bu video hepiniz için mutlaka yararlı olacaktır. Tabii bu hafta içerisinde bir iki tane daha bir çekeceğiz atlarla ilgili. Orada da konuyu daha derinlemesine incelemeye çalışacağız. Şimdi benim yine bu meşhur çubuk geldi. Evet, çubuk gelince ne diyoruz ki? Sunum başladı. Neymiş sunum? Bugün ele aldığımız konu. Şimdi tabii bunları, bu isimleri belirlerken mevcut şu andaki aşağı yukarı benim doçentliğimden bu yana anlatılanlar içerisinde, anlattığım dersler içerisinde hep at besleme mutlaka ve beslenme hastalıkları gelmiştir. O yüzden atla konusunda iyi bir background'um var diye düşünüyorum. O doğrultuda şöyle bir şey hazırladım. Atların sindirim fizyolojisine uygun diyetler ya da uygun rasyon. Rasyon deyince de biz veteriner hekimler, ziraat mühendisleri bunlar çok net bir şekilde anlıyorlar. Yani hayvanın bir günlük besin madde ihtiyacı için verilen yem miktarı, yem karışımına biz diyoruz ki rasyon diyoruz. Evet, şimdi bakalım ilk önce karşımıza ne geldi? Allah, işte gelen kısım şu. Atların öncelikle dedik ya uygun diyetlerin belirlenmesinde diyoruz ki ya önce ben bir sindirim sistemine bir bakayım nasıl bir şey? Atların sindirim sistemi, bakın şurada belki görüyorsunuz, mide küçük bir mide ve tek mideli. Büyük başlarda ve küçük başlarda, ruminantlarda dediğimiz onlarda çoklu mide var. Bunda tek mide, yani bizde insanlarda olduğu gibi tek mideli bir vaziyette. Şurada görüyorsunuz aşağı yukarı midenin kapasitesi de diyoruz ki 18 litre. Bu acaba neyi çağrıştırır size? Mesela ruminantlar için konuştuğumuzda bir rumen deriz mesela, midenin kompartımanları içerisinde en büyük kısmı hacmi rumen kaplar ve rumenin kapasitesi de 240-260 litredir. Bakın bunda kaçmış? 18. Gördüğünüz gibi arada nerede baksanız bayağı bir değil mi? 10 katından fazla bir şey var, fark var. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Yansıda gerçi okuyorsunuz belki. Bunlara az az sık sık besleyeceğiz. Şimdi kendimiz için öyle değil mi? Biz sürekli oturup yemek mi yiyoruz? Hayır. Bir sabah, öğlen ve akşam öğünlerimiz var. Artı atıştırmalıklarımız, onları saymıyorum. Onlar ayrı bir şey. Bunlarda da az az sık sık besleme yapacağız.
Çünkü niye? Midesi küçük. Sindirimin en önemli kısmı şurada gördüğünüz kalın bağırsakları ve sekum, kör bağırsak diye geçer. Burada geçen sindirimin önemli bir kısmı verdiğimiz yemlerin. Ama önce şurada midede bu iş gerçekleşiyor. Daha sonra bağırsaklarda ve özellikle bağırsaklarda gerçekleşen iş daha çok selülozlu yemleri verdiğimizde karşımıza çıkıyor. Şimdi burayı aldık mı? Ne yapıyormuşuz? Atta az az sık sık besliyoruz. Çünkü niye? Mide kapasitesi küçük. Fazla veremeyiz. Verdiğiniz anda atlar için en önemli sıkıntılardan bir tanesi sancı dediğimiz bir olgudur. Sancıyı başta yakalarsan kurtarma şansın var. İlerlerse kurtarma şansın atı yok. Bakın burası çok önemli. Evet, at sahibi olanlar bunu çok net olarak da anlıyorlardır. Bir sonrasına geçelim bakalım ne varmış. Şimdi atların sindirim sisteminde dedik ya kalın bağırsaklar, ince bağırsaklar diye. İnce bağırsakların yaptığı göreve bakıyoruz. Daha çok mesela yemle alınan proteini, karbonhidratın sindirimini ve emilimi burada gerçekleşiyor. İnce bağırsaklarda. Yani hayvanlarda bu bilgi nerede bizim işimize yarar? Bir veteriner hekim bu işin içerisinde hani bir karar verme aşamasında baktı protein ve özellikle karbonhidratın sindiriminde problemler var. Öyle bir tespit oldu. Hangi organa hemen yönlenecek? İnce bağırsağa. Bakın kritik nokta bura. İnce bağırsakta bir sıkıntı var. Bir problem var ki protein ve karbonhidrat yeterince sindirilmiyor. Kalın bağırsakta ise lifli gıdalar, yani ot dediğimiz, saman dediğimiz yem maddeleri de daha çok kalın bağırsakta sindiriliyor ve sonuç olarak da yine enerji üretiminde de değerlendirmesinde de kullanıyorlar. Evet.